Birazcık kömür koyalım. Bence bu kadar kömür yeter arkadaşlar. Artık trenimizi çalıştırabiliriz. Oğlum bildiğin trencilik oynayacağım şimdi. <laughs> Hadi bakalım. Bu treni de yolun sonuna kadar götüreceğiz. Evet çuf çuf. Çuf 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 çuf. Oğlum niye çalışmıyor lan bu? Ana tren gitmiyor arkadaşlar. O zaman birazcık itekleyelim. Ih, anam gitmiyor lan. Oğlum la gitsene. Çok ağır bu. Fıtı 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 fıtı. Tren kardeş, tren kardeş. Kömürünü koydum. Her şeyin hazır. Niye gitmiyorsun?
Abi çok korkuyorum. Gitmek istemiyorum. Çuf çuf.
Oğlum saçmalama. Senin zaten amacın o. Bindiğimiz zaman üstüne gideceksin. Başka bir amacın yok ki. Trene bak ya. Naz yapıyor. Git lan. Niye gitmiyor? <laughs> Arkadaşlar bu treni götürmemiz lazım bir şekilde. Ben bunun sorununu anladım ya. Sana birazcık kömür koymak lazım. Bu kömürleri doldurduğum zaman artık gidebilir arkadaşlar. Benzini yokmuş ki. Nasıl gitsin? Şimdi koltuğumuza binelim. Hadi oğlum. Anam hızlandı. Lan gidiyor. Arkadaşlar trenim gidiyor. Çuf çuf tren geliyor. <laughs>
Abi lütfen yavaş git. İleride duvarlar var. Oradan geçmek istemiyorum.
Sus lan konuşma. Daha da hızlanmamız lazım. Geç şurayı. Hızımızı birazcık daha kökleyelim. Hop sonuna kadar geldim. Şu anda on beş kilometre hızla gidiyorum arkadaşlar. İlk yerimizi geçtik. Anam vallahi geçtik. <laughs> Para gelecek arkadaşlar. Allah duvar varmış da burada. Oy ana içinden geçtik. Oğlum duvara çarpmadık ki. İyi süper arkadaşlar. Baya güzel gidiyoruz şu anda. Benzinimiz de yeterli herhalde. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Tren gelir hoş gelir. Ley ley gümülü müley. Burada da bir tane barımız var. Sonuna kadar dolduğu zaman hediye verecek arkadaşlar herhalde. İyi süper tamam. Trenimiz de gidiyor. Ana benzinimiz bitti. Ne oldu lan? Oğlum hemen benzin bitti. Neyse arkadaşlar bugün Roblox'ta dünyanın en iyi trenini yapacağız ve yolun sonuna kadar gitmeye çalışacağız. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şuradan respawn mı yapmam lazım? Sanırım öyle yapacağım arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra paramız gelecek herhalde. Tamamdır. Hemen şöyle basalım şuraya. Hop bastık. Allah. Oğlum basar basmaz niye öldüm? kırk üç dolar mı? Çok az geldi. Neyse tamam bunu kabul edelim arkadaşlar. Şurada shop'umuza gidelim. Bakalım burada neler varmış. Benzin, motor. Bir tane motor alalım. Paramız bitti zaten. on sekiz dolarımız kaldı. Sanırım bu oyunda da birazcık Robux harcayacağız. Neyse sorun değil. Şimdi bu motor birazcık küçükmüş. Hemen şöyle şunun yanına koyalım. Tren motoru arkadaşlar. Çuf çuf yapacağız bununla. Şöyle tamam, burası nasıl? Bence iyi arkadaşlar. Oğlum şunun üstüne mi koysam ki? Yanına koyayım bence. Şu arkada da yer varmış. Aa arkaya koyabilirim bence. Tamam hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle ters çevireyim. Aha. Oho, o ne lan oğlum? <laughs> Çok komik oldu arkadaşlar. Bence güzel oldu. Tamam bu da bu şekilde dursun. O zaman bize yapılan teklife bakalım arkadaşlar. Robux harcayacağız. Bu neymiş? Oo arkadaşlar para geliyor. Bir tane boss geliyor. Hemen alalım. Ne kadarmış? yetmiş dokuz Robux. İyi ucuzmuş arkadaşlar. Bunu alalım. Çünkü burada çok pahalı bir tane motor var. Onu alamıyoruz. Aha gördüğünüz gibi yeni motorumuz burada. Allah ben bunu nereye koyacağım? Ana küçükmüş la bu. Bu ne oğlum? Böyle motor mu olur? Bence motor diye başka bir şey aldık. Tamam bunu nereye koyayım? Şöyle ters çevireyim arkadaşlar. Yan çevireyim. Evet şuraya koymam lazım sanırım. Tamam bunu da buraya takalım. Oğlum bu hiç olmadı ya. En azından paramız var arkadaşlar. Burada bir tane de benzinimiz varmış. Benzin de saçma bir şey benziyor. Oo bunun yeri güzel arkadaşlar. Tamam bunu da buraya koyduk. Şu paralarımızla yeni şeyler alalım. İnanılmaz hızlı giden bir tane tren yapmak istiyorum arkadaşlar.
Burada şimdi koltuk var. Tamam, şu motor mu? Abi bunların hiçbirini anlamıyorum ki. Benim bunu Türkçe'ye çevirmem lazım. Öylesine alıyorum vallahi. Tamam, bir tane ışık aldım arkadaşlar. Şurada fuel part var diyor. Tamam, bunu da alalım. Şu anda hiçbir şey anlamadan alışveriş yapıyorum. Bu ne lan? Oha oğlum. Flowmeter Tower diyor. Abi bunlar çok pahalıymış. Bir tane de şundan alayım. Ben en iyisi bunu Türkçe'ye çevireyim, yoksa anlamayacağım arkadaşlar. Şuradan hemen Türkçemizi seçelim. Hah, böyle daha iyi oldu. Bak burada ne diyor? Motor parçası diyor, yakıt parçası diyor. Hepsi böyle Türkçe yazıyormuş ya. Tamam, aldıklarımıza koyalım arkadaşlar. Neler almışız? Şöyle bakalım bir. Yakıtımız var, motorumuz var, egzozumuz var. Oo, bunların hepsini koyacağız. Ben bir şunları kaldırayım arkadaşlar. Bunlar hiç güzel olmadı. Hop, şunların hepsini kaldırayım. Birazcık düzenli olması lazım. Egzozu en arkaya koyalım. Oraya bir tane çıkıntı yapmıştım. Aa, ne güzel oldu lan. Vallahi süper oldu arkadaşlar. Şimdi motorlarımızı bir tane sağa koyayım, bir tane de sola koyayım değil mi? Evet, bir tane şöyle şuraya koyayım. Süper oldu. Bir tane de şöyle tam köşesine koyayım arkadaşlar. Aa, bir tane daha varmış motor. Tamam, onu da bunun yanına koyayım arkadaşlar. Tam ortaya denk getirebilirim. Evet, iki tane motorumuz oldu. Süper arkadaşlar. Birisi süper motor, öbürleri normal motor. Şimdi lan ne yapıyorum bıdık? Şimdi sana bir tane ışık takacağım, tamam mı? Güzel durması lazım.
Abi ışıklanmaz da ben de güzel güzel göreyim.
İşte onun için koyayım oğlum. Bir tane sağa koydum. Şimdi bir tane de şöyle sola koyayım. Hah, on numara oldu. Yakışıklı oldun lan.
Aa, yakışıklı oldum değil mi? Çok da güzel şık oldu. Daha da güzelleştirsene beni.
Tamam, hemen gaza geldi sen de. İlk önce seni güçlendireyim, ondan sonra makyaj yaparız. Arkadaşlar şurada benzinimiz vardı. Benzini nereye koyacaktık? Tamam, şu köşeye güzel olmuştu. Hemen şuraya yerleştireyim. Oğlum tam göremiyorum ki ya, yerleştireceğim de. Hah tamam abi, arkaya olmaz. Tamam, zaten buraya gelmiyor arkadaşlar. Şu köşeye koymam lazım herhalde. Bir tane yerleştirebilirsem on numara olacak. La oğlum bir gitsene lan, elimden çıkmıyor arkadaşlar. Basıyorum. Aa, tamam, şöyle döndürelim. Okey, tamam, süper oldu. Aşağısından da pis benzin alsın arkadaşlar. Kömür yakıtları diyor. Bunları bence şöyle orta alana koyayım. Ya da aa, buraya koyayım arkadaşlar. Tamam abi, burası çok iyi oldu. Hem de koltuk moltuk yaparız üstüne. <laughs> Bir tane kaldı. Onu da buraya koyalım arkadaşlar. Evet, artık gidebiliriz. Gayet şık oldu ya. Düzenli oldu en azından. Hadi bakalım trencik, götür beni. Basalım gaza. Basalım gaz gitmiyor lan. Oğlum buraya gitmiyor. Lan bir şey yanlış yaptık ya. Uf, motorumu takmadım acaba. Tekrardan başa döneceğiz o zaman. Fıtı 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 fıtı. Tamam, gereksiz eşyaları çıkarttırdım. O zaman şimdi çıkış yapalım arkadaşlar. Şuradan trene çık dediğim zaman gidiyor mu? Bakayım. Aha, vallahi gidiyor. Aa, gidiyor arkadaşlar. Sonuna kadar alalım. Allah. Çuf çuf geliyorum. Bakalım bu sefer nereye kadar gidebileceğiz? Hadi oğlum ya, bayağı bir yere geçmek istiyorum arkadaşlar. Daha çok para lazım bana. Abi tahtalar falan bak. Lan oğlum bunun içinde. Anam. Kırdım lan. Az önce içinden geçmiştim, şimdi kırdım. <laughs> Süper oldu arkadaşlar. Demek ki trenimiz güçlenmeye başladı. Şimdi özel en iyi yer diyor. Tamam, buraya geçelim. Hop, buradan da geçsin. Hoppa, buradan paramız geldi arkadaşlar. Bakalım yokuş çıkabileceğiz mi? Yok. Çıkamadık. Anam, kaldık mı la?
Yakıtın azaldı. <laughs> Arkadaşlar hemen yakıt bitti. Daha çok yakıt almam lazım. Bir kere motorunu değiştirmem lazım. Yakıtını almam lazım. Hepsi içinde ne lazım? Para lazım. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar kazanmışız. Oğlum altmış dört dolar kazanmışız ya. Bunları ne alacağız ki? Neyse beş yüz dolarımız da vardı. Buradan birazcık kömür almam lazım. Tamam, kömürümüzü alalım. Kömür motor parçası diyor. Onu da alalım arkadaşlar. Bir tane merdiven var. Belki ön tarafa koyarız. Bir de yakıt parçası diyor. Bunu da aldık. Şu anda paramız bitti. Evet arkadaşlar, paramız bitti. Şimdi bunları güzel güzel koymam lazım. Ya bende bir tane motor var. Onu koyduğum zaman çalışmıyor. Niye çalışmıyor onu da anlamadım. Şunu bir silelim. Tamam, tekrardan baştan bir düşürelim arkadaşlar. Bunu nereye koyalım mesela? Bir tane yakıt parçası. Bunu şöyle boş alana, kimsenin böyle dikkatini çekmeyecek bir alana koymam lazım. Hemen şöyle döndüreyim. Ha tamam, bir saniye dönmedi. Abicim döner misin lütfen? Beni zorlaştırma. Okey. Oğlum gelmedi. Yerine bir geçse oturtturacağım ya. Allah'ım. Aha. Vallahi tam yerine geldi arkadaşlar. <laughs> Tamam, bunu koyduk. Altın yakıt diyor. Oo, bu neymiş lan? Oğlum ben bunu yeni gördüm. Tamam, bunu nereye koysam acaba? Şöyle kenara bir yere mi koysam ki? Şöyle döndürelim. Evet, bence kenarına yapıştıralım arkadaşlar. Yakıtları buraya koymamız lazımmış ya. Bak tamam, güzel koyduk arkadaşlar. Kömür motoru diyor, kafes. Ha, bunu ön tarafa koyacaktım. En azından duvara falan çarptığımız zaman yüzümüze bir şey gelmesin arkadaşlar. Şöyle merdiven gibi bir şeyi nereye koysam ki? Tam böyle ön tarafa koysam. Ana! Çok güzel oldu lan. <laughs> Arkadaşlar buraya da çıkabiliyoruz. Tamam, süper oldu arkadaşlar. Şimdi kömür yakıtı var. Daha iyi egzoz var. Ee, kömür motoru. Az önce bunu koymuştum, çalışmamıştı. Belki güzel yere koymamışımdır. Şimdi şöyle tam ortaya koyayım. Oo, çok güzel oldu arkadaşlar. Bir tane daha var. Onu da şu araya koyayım. Fıtı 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 fıtı. Diğer kalan eşyaları da ekledik. Şurada kaykay var. Bir tane, hatta iki tane ondan kalmış. Bunlar ne acaba? Arkadaşlar belki arkasını uzatırsam onlara mı takacağız ki? Tamam, şöyle bir tanesi şuraya takalım. Bir tane buraya takalım. Artık trenimiz hazır herhalde. Gidebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Çıkalım mı? Kaptan Babi geliyor. Bakalım bu sefer nereye kadar gidebileceğiz arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Hemen koltuğumuza oturalım. Çuf çuf. Vallahi ön taraf. Allah oğlum bayağı hızlandı lan bu. Oğlum dur lan, takıldı. Abo dönüyor. Bir saniye arkadaşlar, bunu düzeltemiyoruz mu? Döndü oğlum bu. Düzelmiyor. Lan düzelsene. Yamuk gidiyorsun. Allah. Tesi döndü. Ne oluyor lan? Oğlum zaten o taraftan geldik. Durur musun? Frene bas anam. Oh. Oğlum geldiğimiz yere geri gittik. Ne oluyor anam? Başım döndü lan. Bir daha gidiyor. Uy. Arkadaşlar bir sorun var. Bunu düzeltmemiz lazım. Nerede yanlış yaptık acaba ya? Tamam, motorlara koyduk. Direksiyonumuz var. Raydan çıktı. Raydan çıkmaması için ne yapmak lazım arkadaşlar? Motorları yanlış yere mi koydum ki acaba? <laughs> Arkadaşlar yamuk gittik ya. Tamam, sorun yok. Belki bu sefer düzgün gideriz. Paramızı da aldık. Tamam, şuraya gidelim arkadaşlar. Bakalım buradan neler alabiliriz. Bence birazcık yakıt alalım. Yakıtımız bitebilir. Tamam, iki tane varmış stoklarda. Kömür motor parçası diyor. Egzoz parçası. Bundan alayım arkadaşlar. Tamam, şu anda paramız bitti. Bundan alamadık. Kafes aldık arkadaşlar. Ne yapacağım kafesi? Ön tarafa koyabilirim. Bir de ışık aldım. <laughs> Tamam. Şimdi bunu makyaj olarak güzelleştirmemi istiyordu ya. Lan sana iki tane daha ışık aldım. Bak birisini buraya takacağım, birisini de öbür tarafa, tamam mı? Öp şöyle takalım arkadaşlar. Anam ters taktık lan, yanlış oldu, bir saniye.
Geri çıkartalım. Düzgün bir şekilde takmam lazım. Evet, şimdi döndüreyim bunu. Okey, tamamdır. Aa, bir tane almışım. Olsun, tamam, güzel oldu. Buradaki merdiveni de üst tarafa koyalım arkadaşlar. Tamam. Buradan yukarı doğru çıkacağız artık. <laughs> Tamam. Şöyle şuraya bir tane daha kömür motorumuz vardı. Onu koyalım. Yakıtımız var arkadaşlar. Yakıtımızı da şöyle kenara koyalım. Tamam, süper oldu. Bir, iki tane mi almışız? Tamamdır. Şimdi artık gidebiliriz. İnşallah bu sefer yoldan çıkmayız. Allah, gidiyor arkadaşlar. Birazcık hızlanalım. Ne oldu lan? Oğlum bir şey çarptık. Oy, tamam. Düzgün gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer gayet güzel gidiyoruz. Haydi bakalım. Nereye kadar gidebileceğiz çok merak ediyorum. İkinci yere geldik. Oğlum yamulma lan, yamulma lan. Ay, geçtim. En azından buraya geçtim. Ee, ne oldu? Kaldık mı burada? Gitmiyor. <laughs> Arkadaşlar bu sefer de burada kaldık ya. Benim acilen bir şeyler yapmam lazım. Hemen benzin bitiyor. Bir de trenimiz yolda giderken raydan çıkıyor arkadaşlar. Bunları düzeltmemiz lazım. O zaman ne yapabiliriz? Şurada bir tane paket vardı ya. Bunu alsak mı ki? Şuna ücretsiz veriyor. Şurada tren paketi diyor. Abi iki tane egzoz var. El freni var. Aa bak önemli. Düzeltici. Aa, düzeltici de varmış. Arkadaşlar bunları almam lazım. Çok para ya. iki yüz elli Robux. Neyse alacağım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle tıklayalım. Siz de ben bunu alırken videoyu beğenin arkadaşlar. Like atın. Bak o kadar Robux harcıyoruz ya. <laughs> Gitti paracıklar. Okey. Anam aldım. Düzeltici var. El freni var. Her şeyim var artık. <laughs> Şimdi bunları hızlı bir şekilde koyalım arkadaşlar. Oo, bu arada bir de on bin dolar gelmiş. Oha, paramız da iyiymiş. Tamam, o parayla da güzel şeyler alacağız. Bir tane de alev silahı falan görmüştüm arkadaşlar. Ondan varsa ondan da alacağım. Şimdi bu egzozu nereye koyalım acaba? Şöyle üstüne koysak nasıl olur? Ee, bence gayet güzel oldu. Tamam, bunu buraya koyduk arkadaşlar. El freni tabii ki hemen şoför koltuğunun yanına koymamız lazım. Ama bunu böyle değil de dik koymam lazım. Bir saniye şöyle döndürelim hemen. Abicim bir döner misin? Oğlum T'ye basıyoruz dönmüyor. R'ye basayım o zaman. Bir saniye şöyle geleyim. R'ye basayım arkadaşlar. Belki o zaman döner. Evet R A. Tamam, R'ye bastım. Hemen şöyle sağ tarafa koymam lazım. Aa, Allah oğlum yanlışta bindim lan. El frenini koymadım. Ama o gidiyor arkadaşlar. Oğlum bu sefer bayağı hızlı gidiyoruz. Hadi oğlum dönme dönme. Dümdüz git dümdüz git. İlk yeri geçtik. İkinci yeri de geçtik. Geri döndü. Geri döndü, geri gidiyoruz. Lan fren fren. Aha döndü. Oğlum düzeldi lan, kendi kendine mi düzeliyor? Ne oluyor bu trene? <laughs> Arkadaşlar bir şeyler oluyor ama ne olduğunu anlamıyorum. Hadi oğlum şuraya da geçelim. Hoppa, düzlük alana geçtik. Oğlum yakıtım bitti lan. İleride deniz meniz vardı. Ne çabuk bitti yakıtımız. Demek ki ne yapacağız? Yakıt almamız lazımmış. Dur lan, kamerayı görmüyorum. Bir saniye gel buraya. Ha, tamam gideyim ben o zaman bir tane yakıt alayım. Hatta paramız çok, stokların hepsini bitirebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on bin dolarımız var. Alev makinesi. Evet, bundan alacaktım. Bir tane alalım arkadaşlar. Ne işe yarıyordu hiç bilmiyorum ama göreceğiz arkadaşlar. Burada egzoz parçası diyor. Tamam. Stokların hepsini alayım lan. Paramız bitmiyor. Oo, beş bin dolarımız var daha arkadaşlar. Kömür mömür. Allah, bayağı bir şey aldık arkadaşlar. Bütün kömürleri alayım çünkü önemli. Tamam, bunları da bitirdik arkadaşlar. Şurada kazma partisi diyor. Blok parçası diyor. Vallahi stokların hepsini aldık. <laughs> Bitirdik arkadaşlar. Şu anda elimde bayağı bir şey oldu. E ben bunlarla ne yapacağım ki?
Hızlıca takalım. Tak şunu da buraya koyalım. Oldu tamam bitti. İşte oldu.
Kömürlerimiz var. Onları da buraya dizelim arkadaşlar. Tamam, şöyle aşağı mı dizeyim? Böyle yan yana gelmesi lazım. Ya bende de simetri hastalığı var. Düz olması lazım ama bir türlü düz koyamıyorum bunları. Tamam, şurada da bir tane yakıt varmış. Bak bu da bu sefer küçük oldu. Olsun, sorun değil arkadaşlar. Hemen şöyle koyayım. Yakıt yakıttır. Neyse, ben bu tarafa hiç bakmam en azından. Tamam, bunları da koyduk arkadaşlar.
Şurada o silahımız geldi. Silahı nereye koysam ki? Şöyle şuraya mı koysam, bir saniye denk getirmem lazım. Allah var ya on numara yer oldu. <laughs> Arkadaşlar alev silahımızı da taktık. Süper, tamam, bununla beraber nasıl gideceğiz çok merak ediyorum. Şimdi bir tane daha motorumuz var. Bunu şöyle küçükmüş bu. Tamam, bunu da buraya koyalım. Bence gayet güzel oldu. Bunu işe yarıyor ki ya. Küçücük bir motor. Daha iyi egzoz diyor. Tamam, şurada şu araya koyayım. Her şeyi yerleştireyim artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir tane daha motorumuz var. Bu sefer var ya herhalde iki yüz kilometre hızla gideceğiz. <laughs> Hızlı tren yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu da bence buraya koyayım. Okey, tamam, burası yeri güzel bence. Oo, bir tane daha varmış. Oğlum ne oluyor lan, kaç tane varmış bunda? Oha, dört tane varmış. <laughs> Abi var ya çok hızlı gidecek şu anda. Nasıl gideceğini çok merak ediyorum. Tamam, bunları koyduk. Şimdi bir tane daha küçük kaldı. Onu da şöyle koyayım. Hepsini yerleştireyim arkadaşlar üst üste. El frenimiz ha elimizde kalmıştı. Onu da düzgün bir araya koymam lazım. Şurası nasıl arkadaşlar? Bence güzel. Tamam, onu da buraya yerleştireyim. Hoppa, hemen yanımızda olsun. Tamam, el frenini de çekebiliriz artık. Şimdi şunların ne olduğunu bilmiyorum. Zaten arkaya koymuştum bunları. Şimdi bunları da böyle arkaya dizeyim. Tamamdır, on numara beş yıldız oldu. Artık gidebiliriz arkadaşlar. Lav silahımız da var. Şöyle oturalım hemen. Oturamıyorum koltuğumuza. Bir saniye, trene çıktım. Allah, oturdum arkadaşlar, araya sıkıştım. Oy, çok hızlı gidiyor. Oğlum lav silahı çalıştıracaktım anam. Lan oğlum her tarafa ateş ediyorum. Ne oldu? Olduğumuz yerde kaldık ya. <laughs> Sevdim arkadaşlar. Lav silahımı açtığımız zaman önümüzdeki bütün engelleri yenebiliriz. Bir daha geçelim koltuğumuza arkadaşlar ve gidiyorum. Birazcık yavaşlayayım. Allah oğlum lan anam. Lan yuvarlanıyorum, ne oluyor? Abi takla ata ata geçtim her tarafı. Abi. <laughs> Oğlum ne oldu lan? Arkadaşlar yere çarptı herhalde. Silahımız mı çarptı? Ters takla attım. <laughs> Vallahi komikti. Dur lan şunu bir durdurayım. Vallahi çarpmayalım bir yere. Evet, treni durdur. Pıst, durdu. Süper. Yeniden canlandır arkadaşlar. Abi ne güzel takla attım lan. iki yüz on dolar kazandım. Aha bir daha gidiyorum. Anam vallahi var ya denge menge şaştı arkadaşlar. Abo ne oluyor lan? <laughs> Oğlum ilk defa buraya kadar herhalde zıplamıştır birisi. Aha şuraya geçseydim bari. Anam geçemedim ya. Arkadaşlar motorlar çok güçlü, ondan dolayı gidemiyoruz ki. Paramız varken şuradan birkaç tane daha eşya alalım arkadaşlar. Kömürümüz yoktu. Tamam, kömür alalım. Kömür hemen bitiyor çünkü motorlarımız çok kuvvetli. Egzoz parçası diyor. Ona gerek yok bence. Daha iyi yakıt parçası. Tamam, alev makinesi almıştık. Belki sonra alırız. Şurada yakıt varili var. İki tane varmış. Tamam, ikisini de birden alalım arkadaşlar. Çünkü benzin önemli. Evet, şimdi bunları nereye koyacağız acaba? Şöyle yan tarafa mı koysam? Aha. Dur lan, şuraya tahta yapmıştım. Onların üstüne koyayım. İyi iyi, bunlar güzel oldu arkadaşlar. Şöyle iki tane yan yana koyalım hemen. Süper. Öbür yakıtları da şunların üstüne koyalım. Lan nereye koysak ki bunları? Şunun üstüne mi koysam? Vallahi var ya hepsi saçma sapan yerlere <laughs> koydum arkadaşlar. Tamam, hiç olmadı ama olsun. Hemen bir tanesini de şuraya koyalım. Evet, bitti. Şimdi bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Şöyle oturalım. Çuf çuf. Allah, yine gidiyoruz, yine gidiyoruz. Umarım sağa sola çarpmaz, dönmez. Gayet güzel arkadaşlar. Trenimiz de orta hızlı bir şekilde gidiyor derken yine çarptık. Abi nereye çarpıyoruz ya? Var ya kafayı yiyeceğim ya. O kadar uğraştık yine gidemedik arkadaşlar. İleri doğru gitmemiz lazım ama bir türlü gidemiyoruz.
Ödül diyor. Ödülleri alalım. Yok, vermiyor ödül. Tamam arkadaşlar. Okey, sorun değil. Şimdi aklıma geldi. Acaba benim tren yolunda mı sıkıntı var arkadaşlar? Belki bir tane birisi pusu kurmuştur. Oradan çarpıp çarpıp düşüyordur. Başka bir trene binmem lazım. Bu trenin sahibi nerede? Yok, bu trene binemiyoruz. Ee, başka bir tane tren bakayım gidiyor mu? Yok, ben süremiyorum arkadaşlar. Yeni bir tane tren lazım bana. Oğlum ya, gidenlerden var mı bir tanesi? Gelsin de ona bineyim. Lan trenciler neredesiniz? Şu gitmiş arkadaşlar. Belki gelebilir, bekleyelim. Ha geldi. Bak adam ne kadar düzenli bir şekilde kömürlerini koymuş. Kaptan sür la beni götür.
Abi nereye gideceksin?
Ne bileyim oğlum, yolun nereye gittiğini bilmiyorum işte. Devam et. Nereye kadar gidiyorsa oraya kadar gidelim. Benim yol yarıda kesiliyor zaten. Zıplıyoruz, hopluyoruz, düşüyoruz, geri aynı yere gidiyoruz.
Tamam abi bekle sürüyorum.
Hadi bakalım, go go. Ha ya şöyle bak, yavaş yavaş gidiyor. Biz belki de hızlı gittiğimiz için çarpıyoruz arkadaşlar. Bak buraya çarptı, raydan çıkmadı. Gayet güzel gidiyor. Ya ben niye böyle gidemiyorum ya? Anam ne güzel dümdüz yoldan gidiyor. Aferin lan, devam et. Buraları hiç görmedim ki ben. <laughs> Arkadaşlar topraklı yola geldik. Ben burayı takla açarak geçmiştim herhalde. Tamam sorun değil. Bakalım bundan sonra nereye gidecek? Benzini bitmez inşallah. Hadi oğlum. Arkada bayağı bir benzin koymuş arkadaşlar. Burayı da gayet güzel geçti. E süper. Ben niye böyle gidemiyorum? <laughs> Arkadaşlar çok üzgünüm ya şu anda. Şuna bak. Oha. Deniz var, havuz var. Ne güzel yerler varmış lan burada. Ana dur la dur dur. Sağda dur dur sana vereyim. Abi burada havuz var arkadaşlar. Havuza bak ya ne kadar güzel. Ben buraya hiç gelemedim. Gıcık oldum arkadaşlar. Benim de buraya bir şekilde gelmem lazım. O kadar da para harcadık ya. Gelmemiz lazım. Bak bir de benim trene bineyim. Bak gördün gördün. Anam. Bir de yakıt yok diyor. Aa düz gidiyor lan bu sefer. Dur düzeldi herhalde. Arkadaşlar sanırım düzeldi. <laughs> Tamam. Şöyle gidelim hadi oğlum. Lan nasıl yakıt yok ya arkadaş, o kadar yakıt ekledik biz. Çocuktan daha çok yakıtım var. Ben niye gidemiyorum ki? Arkadaşlar adam dört tane kömür kutusu koymuş. Ben buraya yakıt koydum, yakıt kutusu koydum. Ama benim motorlar güçlü, ondan dolayı mı ya, anlamadım ki. O zaman şu parçaların hepsini bir temizleyeyim. Ondan sonra iki üç tane kömür motoru koyayım, öyle gitmeye çalışayım. iki üç parça kaldı, onları da kaldıralım. Evet tamam, ön tarafı gayet güzel arkadaşlar. Ön tarafı değiştirmeye gerek yok. Şu anda süper oldu arkadaşlar. üç bin dört yüz dolar paramız var. Onlarla da birkaç şey alacağım. Ondan sonra düzgün bir şekilde yapacağım. Eğer yolun sonuna kadar gidemişsem yeter artık, bundan mı uğraşacağım ben ya? Hepsinden aldım bak, bütün her şey var. Şuradan daha iyi yakıt parçası diyor, motor diyor, onu da aldım. Alev e, makinesi var, ikinciyi almaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi salyangoz parçası, ondan almıştım, hiçbir işe yaramıyor. Neyse bir de almaya gerek yok arkadaşlar. Yenilendiği zaman alırım. Ben şimdi düzgün bir şekilde buraları kurmam lazım. E, bu kadar eşya var, nasıl kuracağız bunları? Şöyle arkadaşlar çocuğun yaptığı gibi yapayım ben. <laughs> Kopya çekeyim birazcık. Fıtı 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 fıtı. Kömür depolarını çok güzel yerleştirdim. Şimdi de motorlara koyayım arkadaşlar şöyle yan yana. Dengeyi bozmak istemiyorum. Okey. Zaten egzozlarımızı da yan tarafa koymuştuk. Oraya da güzel bir yer açtık. Şu anda motorum var ya, çok kaliteli oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane bir tren oluyor. Artık gidebiliriz bence. Şöyle oturalım. Hadi oğlum. Sağa sola dönmeden gidelim. Çok güzel arkadaşlar. Hop vallahi süper gidiyoruz arkadaşlar. Hadi nazar değmesin. Şuraya da çıkalım. Ha, anam lan şuraya çıksaydık çok güzel olacaktı. Biraz yavaş mı gitseydik acaba? Çıktık lan. Abi geçtik, buralarda geçtik. Süper. Dönme oğlum dönme. Yanlış yere döndün. Bir saniye. Dur bir saniye, şu döndür diyor arkadaşlar. Şuna bastığım zaman ne oluyor? R'ye basalım bir. Aa düzeldim. Aa düzeltme vardı. Tamam orada. Abi.
Oğlum bu ne lan, kayaya çarptık. Arkadaşlar buraya geçmek için ne yapmak lazım? Ya çok hızlı gelmemiz lazım ya da şu alev topuyla kaldırabiliyoruz mu bunu? Bir saniye kaldır diyor ağacı. Ağaç yıkılmış. Hop ağaç da kalktı. Ama tren yamuldu. Tren yamulmasaydı çok güzel olacaktı arkadaşlar. Gidecektik ya. <laughs> Tamam güzel. En azından buraya kadar geldik. Bence elimde kalan parçaları da koyayım arkadaşlar. Ondan sonra gitmeye çalışayım. Çünkü bunlar da önemliydi. Gördüğünüz gibi burada benzin bidonlar falan var. Onları da koyayım. Şurada hatta bir tane daha iyi motor falan var. Onları da koymak istiyorum arkadaşlar. Onları koyduğum zaman hızlanıyoruz ama yapacak bir şey yok. En azından şu anda düzenli bir şekilde koyuyoruz. Evet tamam. Başka ne yapsak ne yapsak.
Abi ne yapıyorsun? Ben geldim.
Abo Mert ne yapıyorsun lan? Hoş geldin. <laughs> Arkadaşlar Mert de geldi. Tamam şu anda Mert geldiyse o zaman düzgün bir şekilde gideriz.
Abi Aybük nerede?
Ya Aybük trenleri sevmiyormuş da ondan dolayı gelmek istemedi. Ben de tek başıma geldim.
Tamam abi, o zaman hadi gidelim, çuf çuf yapalım.
Tamam o zaman sandalye yapayım, beraber gidelim. İki tane sandalye vardı. Şimdi üç kişilik sandalye lazım arkadaşlar. Hemen şuradan sandalyemiz nerede? İki tanesini alalım. Tamam sandalyeleri düzgün bir yerlere koyarsak arkadaşlar hep beraber rahat rahat gideriz. Evet nereye koyayım? Şu motorun üstüne koyayım bence. Düzeltmem lazım.
Abi oraya ben mi oturacağım?
Fark etmez oğlum. Nereye istiyorsan oraya oturabilirsin. Ben şuraya şuraya koyayım. Tamam bir tane de buraya koydum. Aha istediğiniz yere oturabilirsiniz şöyle. Anam gidiyor lan dur oğlum. Ana gittiler la. Oğlum içinde kaldılar. Abo nasıl durduracaklar lan treni? <laughs> Arkadaşlar uçurumdan uçacaklar büyük ihtimal. O zaman onlar uçmadan ben durdurayım. Tamam süper arkadaşlar. Paramız da geldi. Şimdi arkadaşlar bu sefer ben tek başıma gideceğim. Bakalım nereye kadar gidebileceğim. Dur lan elimdeki eşyaları da koyayım bence. Kömür yakıtı diyor. Daha iyi yakıt diyor. Bunları niye koymadık ki biz? Tamam şöyle hemen şunları şuraya koyalım. İyi üst üste koyduk. Süper tamamdır. Bunları dizdik arkadaşlar. Birisi havada kaldı. Şöyle şunu alalım. Boştan yere havada kalmasın. Evet döndürerek bunları da yan yana koyalım arkadaşlar. Oğlum sekiz tane mi var diyor. Yok. Bir ondan bir ondan beş tane bloğumuz var. Tamam süper. Şöyle altına girsene abicim, girsene ne olur gir ya, altına girmiyor. Tamam şöyle düz koyalım arkadaşlar, sorun değil. Öbür yakıtlarımızı da koyalım. Artık gidebiliriz. Hatta şu ortadaki koltuğa oturayım arkadaşlar. Daha rahat olsun. Allah gidiyorum. Birazcık yavaşla yavaşla oğlum yavaşla. Tamam azıcık oğlum yavaşla dedim ya. Tamam şimdi birazcık hızlanabilirsin. Yine döndü. Oğlum niye, nereye gidiyorsun ha? Tamam düzelttik arkadaşlar. Oy, uçtum lan. Oğlum havada döndüm dolaştım. Ne oluyor? Abi tamam tamam. Düz dur düz dur. Süper düzeldik arkadaşlar. Evet geçtik. E, ge- geçemedik. Tamam dön oğlum dön oğlum. En azından dönüyor. Anam ters tarafa gidiyor. Ters tarafa gidiyor. Ya <laughs> kafayı yiyeceğim ya. Yine döndü dolaştı aynı yere geldi. Gıcık. Yok arkadaşlar biz bununla beraber ileri gidemeyeceğiz. En iyisi ben sonra gideyim tekrardan oynayayım. Bunu çözmem lazım. Siz de sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.